Anları ve o an hissettiklerini konuşacağız. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, hoş bulduk.
Çok klasik bir soru olacak ama neler yaşandı o an?
Yani e, görevdeydik, ihbar üzerine olay yerine gittik. Araziye terk edilmiş bebek ihbarı aldık. Kendi ekip arkadaşlarımla içimizde işte asılsız ihbar çıkar inşallah diye bir konuşma içerisinde gittik. Çünkü on bir yıllık meslek hayatımda daha önce hiç başıma böyle bir olay gelmedi. Olay yerine vardığımızda asayiş ekipleri olay yerindeydi. Ekip otosunun içerisine almışlardı bebeği. Ee, ben direkt bebeğe yöneldim zaten, bebeği aldım. Aracın içerisine aldıktan sonra genel muayenesini tamamladık. Hayati bulguları yerindeydi. Emmek istiyordu, ağlıyordu. Sürekli ağlıyordu ve diliyle dudak kenarlarını gezdiriyordu. Başını sağa sola çeviriyordu. Emzirmek istedim ben de içgüdüsel olarak, bir anne olarak. Benim de on dört aylık bebeğim var bu sebeple. Aldım, emzirdim. Hastaneye getirdik. Hastaneye getirdiğimiz esnada hala memeden ayrılmak istemedi. Bu yüzden biraz hastanenin bahçesinde ambulans içerisinde hala emzirmeye devam ettim. Ee, çocuk acil hemşirelerine teslim ettik kızımızı. Ee, onu bırakıp istasyona geri geldik buraya. Buraya geldikten sonra tekrar gidip görmek istedim. Mesaimi bitirdikten sonra tekrar yanına gittim. Kucağıma aldım tekrar. Ee, biraz vakit geçirdim onunla. O esnada çocuk bürodan polis memurları geldiler. Bu gibi durumlarda yeni kimlik çıkartılıyormuş. İsmini vermemi istediler. Adına kendi kızımın ismi Bade Mihriban. Bu yüzden onun adı da Mihriban olsun istedim. Onun adına da Nisa Mihriban koyduk. Oradaki diğer hemşirenin soy ismini koyduk. Benden sonra ilgilenen Ayşe hemşirenin. Evime gittim ama aklım sürekli ondaydı. Eve gittim. O yüzden Bade'nin eşyalarından birkaç parça kıyafet ayarladım. Sabah tekrar işe gelmeden önce önce hastaneye uğradım. Onu gördüm. Ee, biraz aldım, sarıldım. Bu esnada sosyal hizmet görevlileri sevk edileceğini söylediler. Ee, biz de kurumumuzla, müdürlükle iletişime geçtik. Onlar da sağ olsunlar bizim sevk etmemize izin verdiler. Kendi ellerimle yeni yuvasına bıraktım. Bu esnada, yol esnasında tekrar acıktığı için biberon almak istemedi. Tekrar emzirdim. Sonra kendi kızımı aradım görüntülü. Kendi kızımla görüntülü konuşturdum. Tanısınlar istediğim için. Yanına götürebilme imkanım yoktu çünkü. O yüzden görüntülü konuşturmak istedim. Sonra bir anı olsun diye video çekmek istedim. Arkadaşlarıma, aileme, kızımı gösterebilmek için. Ee, üzerini değiştirdim. Kızımın kıyafetlerini giydirdim ve bir video çekmeye başladım.
Ekip arkadaşlarımın paylaşımı üzerine de Bakan Bey'in haberi olmuş durumdan. Kendisi de benimle bu güzel duyguyu paylaştı. Teşekkür ediyorum. Durum böyle gelişti. Onu
Bundan sonra ne olacak? Siz o bebeğin artık süt annesisiniz ama bundan sonra onunla ilgili planınız var mı?
O gün bıraktığımızda oradaki görevlilerle numaralaştık zaten. E, maddi manevi elimden geldiğince ne yapmam gerekiyorsa sık sık ziyaretine giderek gerçekleştireceğiz inşallah. Çünkü o artık benim de kızım.
O gece yaşadıklarınıza dair bir mektup da yazdınız. Ee, o mektup ne zaman sahibine verilecek?
O gün götürdüğümde aslında o mektubu bırakacaktım ama çok çok etkilendiğim için böyle kendime gelemedim. Biraz fazla gözyaşı döktüm, ağladım. O yüzden tamamen mektup aklımdan çıkmıştı. Mektup şimdi ben de evde. <laughs> İnşallah hafta içi bir gün yanına gideceğim ve o zaman ellerimle teslim edeceğim tekrar.
Ee, teşekkür ediyoruz. Türk toplumu adına böyle bir şey imza attığınız için kolaylıklar da diliyoruz. İyi çalışmalar diliyoruz.
Çok ben teşekkür ederim. Çok çok teşekkür ederim.